İlk kez burayı böyle boş görüyorum. Nedense huzurlu geldi.
Huzurlu mu?
Yani o kadar kalabalık ve gürültülü bir günden sonra böyle ikimiz bir arada olunca hoşuma gitti.
Açıkçası bana da iyi geldi.
Hem hatırlarsan ilk kez bir sabah böyle hastane kantininde birlikte oturmuştuk. Sonra yani yakınlaşmıştık.
Hatırlamaz mıyım? Lisedeydim.
Hocam, bir dakika gelir misiniz? Ya acil bir şey vardı, onu söylemem gerekiyor size.
Acil mi?
Evet, çok acil. Hadi gelin.
Canım bir saniye geliyorum hemen.
Tamam.
Evet. Neymiş bu bu kadar önemli olan?
Şimdi şöyle hocam. Hani yani tamam, bütün gün olanlar benim suçum değildi ama ben gene de siz beni böyle sırtınızda falan taşıdınız ya. Size teşekkür etmek istiyorum.
Nisan'cığım teşekküre gerek yok. Yani benim yerimde kim olsa aynısını yapardı. Eğer başka bir şey yoksa ben döneyim.
Ay yok yok, yani öyle bir kuru teşekkürle olmaz. O yüzden dileyin benden ne dilersiniz.
Tamam o zaman şöyle yapalım. Hiç beklemediğim bir anda senden çok acımasız bir şey isteyeceğim ve sen yapacaksın.
Ha,
Anlaştık mı?
çok acımasız mı olacak?
Orasını ben bilirim. Söz verdin, geri dönmek yok. Anlaştık mı?
Ha,
Anlaştık.
tamam.
Hadi ben gittim.
Ay ben çok mu kötü bir şey yaptım acaba?
Neymiş bu kadar önemli olan?
Önemli bir şey yok. Bir hastayla ilgili bir şey sordu da. Nerede kalmıştık?
Diyordum ki hani ilk kez bir sabah hastane kantinde böyle oturmuştuk. Aramızda bir şeyler olmuştu hani. Orada kalmıştık.
İlginç bir gündü.
Yani evet. Neyse. Bu arada hep tango öğreneceğim diyordum. Başardım.
Hı?
Yurt dışında bayağı bir ders aldım. Yani pek iyi değilim ama fena da sayılmam.
Ay. Ne diyeyim, bravo. Yani işte ben doktor olacağım diyordum, doktor oldum. Ya başka da bir numara yok.
O da pek az bir şey sayılmaz.
Yani çalıştık o kadar canım.
İlerleyen günlerde bir dans yarışmasına katılacağım.
Hı.
Yani böyle amatör insanların olduğu bir yarışma. Ama mutlaka senin de gelmeni istiyorum. Yani sahnedeyken insanın sevdiklerinin yanında olması çok önemli. Gelir misin?
Gelirim artık.
Fren nereye koymuş bunlar ya? Fren niye bulamıyorum ben fren? Ya bu durmuyor anneciğim ya. Ah, benim suçum değil, ATM'nin suçu. Ah. Ah. Ah, ben uyuya mı kalmışım burada ya?
Evet öyle olmuş ama uyandırmaya kıyamadım.
Ha, demek ki ben serumu kontrole gelince burada kayıvermişim, gidivermişim. <laughs> Nasılsın Sinem Hanımcığım?
İyiyim iyiyim. Hatta düne göre daha da iyiyim. <laughs> Aslında bugün keyfim de yerinde.
Oh, çok güzel, çok güzel.
Hani sizinle dün bir şey konuşmuştuk.
Ha, ne konuşmuştuk?
Hani siz bir şeye bakacaktınız. Hani kadınlar dünyada birbirini korumalıydı, kollamalıydı. Hatırladınız mı? Ha?
Hatırladım, hatırladım da Sinem Hanımcığım. Dün biraz şey oldu.
Ne oldu?
Yani şöyle, dün karşıma bazı engeller çıktı ama bugün halledeceğim ben kısmetse.
Ya gözünüzü seveyim doktor hanımcığım. İçim içimi yiyor vallahi.
Tamam, Sinem Hanımcığım merak etmeyin siz. Ben de o.
Gerçekten siz olmasaydınız ben ne yapardım hiç bilmiyorum. Eğer bir kızım olursa adını Nisan koymak istiyorum. Zaten bence çok güzel bir isim.
Ay gerçekten mi?
Gerçekten.
Günaydın Onur Bey. Nasıl hissediyorsunuz müstakbel bir baba olarak? Ha?
Baba mı? Kim baba? Ne babası doktor bey?
Onur Bey, bugün karınız doğum yapıyor. Hı?
Doktor bey siz hafızanızı mı kaybettiniz? Ne karısı ne doğumu? Neden bahsediyorsunuz? Beni birisiyle karıştırıyorsunuz herhalde. Çok çalışmaktan oluyor. Kafa biraz gitmiş.
Ben birazdan geleceğim tekrar.
<laughs> Dikkat edin kendinize doktor bey.
Nisan, bir sorunumuz var.
Ne oldu?
Benimle gel.
İşte gayet normal bir insan var karşımızda.
Evet Nisan'cığım, dışarıdan öyle görünüyor ama durum o kadar basit değil. MR'dan sonra bir şeylerden şüphelenmiştim ve korktuğum şey başıma geldi. Onur Bey'de hafıza namına hiçbir şey yok.
Ne?
Duyduğun gibi Nisan. Yani adam bir tek adını hatırlıyor.
Ama ben şimdi Sinem Hanım'a ne diyeceğim? Sabahtan beri kocanız gayet iyi deyip deyip duruyorum.
Oh be, çok ferah hissediyorum kendimi. Çok rahatım doktor bey. Hiç ağrımsızım kalmadı.
Gayet güzel tansiyonunuz da.
Aman aman Onur Bey, Osman'cığım lütfen. Biraz daha yatmanız gerekiyor çünkü bazı testler yapacağız.
Ben çok iyiyim doktor bey.
Evet siz iyisiniz ama bizim için yeterli değil. Yani size birkaç test daha yapmamız lazım.
İşte hafıza böyle bir şey Nisan'cığım biliyorsun. Yani evet geçici bir durum ama ne zaman ve nasıl geçeceğini bilmiyoruz. Belki çok büyük bir şok, belki de çok basit bir olay gerekiyor hatırlaması için bazı şeyleri. Her şey zaman gösterecek. Bekleyip göreceğiz.
Sinem Hanımcığım, <laughs> nasılsınız?
İyi sayılırım biliyorsunuz. İyiyim. Siz niye hep beraber geldiniz?
Yok bir şey. Yani biz öyle bir uğrayalım dedik. <laughs> Sinem Hanımcığım, yani bu aralar biliyorsunuz böyle havalar bir öyle bir böyle bir anla.
Nisan Hanımcığım, sizde bir gariplik var ama.
Yok.
Yoksa Onur'a mı bir şey oldu ha?
<laughs> Yok Sinem Hanımcığım, yok öyle bir şey. Yani sadece böyle Onur Bey'e biz böyle bir iki tane daha test yapmamız gerekiyor. O kadar, o kadar, başka bir şey yok.
Ben kocamı görmek istiyorum. Beni kocama götürün lütfen.
Sinem Hanım lütfen sakin olun. Yani sizin şu an çok sakin olmanız, heyecanlanmamanız lazım. Onur Bey gayet iyi. Sadece biraz şey, kafası biraz karışık. Hepsi o.
Nasıl yani?
Stabil. Yani durumu stabil.
Doktor Sinan Bey'i gördünüz mü? Yakışıklı bir beyefendi böyle. Teşekkürler. Pardon. Doktor Sinan Bey'i gördünüz mü?
Görmedim.
Sağ ol. Doktor Sinan Bey'i gördünüz mü?
Yok, yok görmedim. Bilmiyoruz.
Teşekkürler. Afiyet olsun amcacığım. Çorba süper.
Biraz sakin olun.
Sakin olabilir miyim böyle bir durumda?
Sakin olun. Hiçbir şey yok. Durumda hiçbir şey yok. Siz sakin olun, tamam. Daha sakin olun. Hiç endişeleneceğiniz bir şey yok yani. Bana inanabilirsiniz.
Nasıl endişelenmem ya?
Tamam.
Hocam. Bir şey söyle.
Onur, aşkım.
Aşkım derken sizi
Aa, ama yani Onur Bey siz beni hiç dinlemiyorsunuz. Ben size demedim mi yataktan çıkmayın diye. Yani doktor lafı dinlenmez mi? Hadi yatağa. Niye kalktınız ki siz yatağınızdan Onur Beyciğim?
Hocam size bir şey söyleyeceğim.
Tabii tabii biz hemen yatağa gidiyoruz.
Kocamın nesi var?
Kocanızın hiçbir şey yok.
Nasıl bir şey yok gördünüz?
Yok, gördüğünüz gibi gayet sağlıklı. Yani sadece birkaç test yaptık. Onun için biraz yorgun düştü. Kafası da biraz karışık. Yani biraz dinlenmesi lazım. Değil mi? Değil mi? Değil mi Asumancığım?
Evet, evet tabii. Olağan bir durum. Hani endişelenecek hiçbir şey yok, değil mi?
Asumancığım o zaman sen Sinem Hanım'la ilgilen. Ben de gidip bir Nisan Hanım'a bakayım.
Kocamın nesi var?
Yani şimdi Onur Beyciğim yani biliyorsun Sinem Hanım hamile ya birazcık böyle hormonları da fena olmuş durumda. Kafası da biraz fazla karışık. Ondan öyle oldu.
Yazık ya.
Şimdi Onur Beyciğim, Sinem Hanım'ın kocası da uzakta. Haliyle tabii çok üzülüyor kendisi. Sanırsam da sizi kocasına benzetti biraz. O yüzden ben şimdi şey diyorum, bu durumu bozmasak, ha? Vallahi çok büyük bir iyilik yapmış olursunuz Onur Beyciğim yani. Değil mi hocam?
Evet. Sinem Hanım hamile olduğu için onu böyle biraz sakin tutmamız gerekiyor. Yani Nisan Hanım'ın da dediği gibi durumu bozmazsanız bize çok yardımcı olmuş olursunuz.
Anlıyorum. Zor durumda olan bir kadına yardımcı olmak her centilmen erkeğin görevidir. Kabul ediyorum.
O zaman güzel. Sizi böyle alalım.
Merhaba karıcığım, iyi misin?
İyiyim.
Ağrınsızın yok.
Yok.
Doktor beylere çok güveniyorum ben. Çok güzel bir doğum olacak. Çok güzel bir bebek dünyaya getireceksin. <laughs> Bu arada bayağı göbek şişmiş yani. <laughs> Çocuk yolda gibi yani bebek böyle.
<laughs> Geliyor.
Bebek de yolda gibi.
Geliyor, geldi.
Bayağı.
<laughs> Geliyor, bebek geliyor. Madem birbirinizi gördünüz artık Sinem Hanım lütfen, lütfen, lütfen artık itiraz istemiyorum. İstirahat edeceksiniz. Onur Bey de benimle gelecek. Lütfen.
Evet.
İyi yaptın mı?
Aa, Sinem Hanımcığım lütfen ama hadi istirahat edelim birlikte.
Bu arada kadın bayağı bayağı hamileymiş hocam.
Hadi Sinem Hanımcığım. Hadi biraz istirahat edelim ama yani. Bebek için, bebiş için. Ha?